Şimdi 300 derece 4. bölgede olduğu için 4. bölgede sinüs de nedir? Eksidir. Demek ki buranın işareti eksi olacak. Kosinüs 400'ün esas ölçüsünü bulursak ne yapıyorduk? Şimdi 400'ü 360'tan çıkartalım. Burası ne olur? 40 olur. Yani kosinüs 40 birinci bölgede her şey artı olduğu için burası da artı olacak. Tanjant 200 demek. Üçüncü bölgede tanjant nedir? Artıdır. Burası da artı olmuş olacak. Kotanjant 100 demesi ikinci bölgede kotanjant nedir? Eksidir. O zaman A'mız eksi olacak, B'miz artı olacak, C'miz artı, D'miz de eksi olacak. Yani doğru olan cevabımız C seçeneğinde verilmiş olacak. Şimdi 700'ün öncelikle esas ölçüsünü bulalım. Yani şöyle yapacağız. Şimdi 700'den neyi çıkarmış olacağız? 360'ı çıkarmış olacağız. Çıkartalım. Burası 0, burası 4, burası da ne olacak? 3. Yani 340 olmuş olacak. 340 kaçıncı bölgede? 4. bölgede. Peki sekant demek 1 bölü kosinüs demek. 4. bölgede kosinüs nedir? Artıdır. O zaman burası da mutlaka artı olacak. Şimdi eksi 250 demek. Buna biz 360 ekleyeceğiz. Hemen şöyle 360'tan 250 çıkartalım. Burası 0, burası 1, burası 1, 110 olmuş olacak. 110 demek ikinci bölgede. Şimdi burada kosekant demek 1 bölü sin demektir. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için bu da artı olmuş olacak. Tanjant 750. 360'ın iki katı olan 720'den çıkarmış olacağız. Yani 750'yi 720'den çıkarmış olacağız. O zaman buradan ne olacak? 30 olacak. Demek ki tanjant 30 birinci bölgede her şey artıdır. O yüzden burası da artı olmuş olacak. Yani artı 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 olan cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Şimdi 1 eksi kosinüs kare 3 pi bölü 5 demek sinüs kare 3 pi bölü 5 demektir. O zaman şöyle yapalım. Hemen yazalım. Kök içerisinde burası sinüs kare 3 pi bölü 5 demektir. Eğer bu götürülen ifade çiftse mutlak olarak dışarı çıkar. Yani mutlak burası sinüs 3 pi bölü 5 olmuş olacak. Eğer mutlak değerin içerisi eksi ise dışarı eksiyle çarpılıp çıkıyor. Artıysa aynen çıkıyordu. Burası da ne olacak? Sinüs 2 pi bölü 5 olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi 180'i 5'e böldüğümüzde 36, 3 ile çarptığımızda 108. Burası 108 derece olacak. 108 demek ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüs nedir? Artıdır. O zaman burası artı olduğu gibi dışarı çıkıyor. Yani burası 3 pi bölü 5 olmuş olacak. Bölü alt tarafta ne var? Sinüs 2 pi bölü ne olacak? 5 olacak. Bakın dikkat ederseniz bunların toplamı pi yapacak. Yani 180 yapacak. Birbirini 180'e tamamlayanların sinüs değerleri aynıdır. O yüzden bunlar ne olacak? Götürüp 1 olacak. Doğru seçenek de.
Şimdi 30 ile 45 arasında bir tane açı söyleyelim. Ne olsun burası? 35 olsun mesela. Şimdi ben buraya 35 yazdığımızda ne olacak burası? Hemen yazalım şimdi. Sinüs 70 çarpı tanjant 70 olacak. Şimdi sinüs 70 demek birinci bölgede olduğu için bunlar her zaman artı olacak. Bu da aynı şekilde artı olmuş olacak. Demek ki x'imiz artı olmuş olacak. 3 çarpı 35 demek ne demektir? 105 demektir. Bakın şuraya yazalım 105. Aynı zamanda buraya da yazalım 105. Şimdi 105 demek kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüs nedir? Artıdır. İkinci bölgede kosinüs eksi olacak. Bunların çarpımı bize eksi verecek. Demek ki y de eksi olacak. 6 çarpı 35 demek ne demektir? 210 demektir. Aynı şekilde burası da 210 demektir. Herhangi bir değer yazdım yani. 210 demek nerede? Bakın 3. bölgede. 3. bölgede sinüs nedir? Eksidir. 3. bölgede kotanjant artıdır. Eksi ile artının çarpımı eksi olacağından dolayı burası da eksi olacak. Yani artı eksi eksi olan cevabımız B şıkkı. Şimdi 12 ile 15 arasında niye? Buraya 180 yazdım. 180'i bakın 15'e böldüğümüzde burası 12 olacak. 180 12'ye böldüğümüzde 15 olacak. Yani şöyle yapalım. 12 ile 15 arasında bir tane sayı söyleyelim. 13 olsun. Şimdi 6 çarpı 13 demek ne demektir? Şimdi 78 demektir değil mi? O zaman buraya bir 78 yazalım. Buraya da 78 değil de burası ne olacak? 13 çarpı 10'dan 130 olacak. 78 birinci bölgede olduğu için her şey artıdır. 130 ikinci bölgede kosinüs eksi olacağından dolayı burası eksi olacak. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. Peki alfaya biz 13 demiştik. 6 çarpı 13 78'di yazdım. Şimdi 13 çarpı 15 nedir? Şimdi onu şurada çarpalım. Hemen kenarda çarpalım. 15'in 5 elde var 1. Burası ne olacak? 4 olacak. Burası 1, burası da burası 5, burası 1 olacak. Topladığımızda 195. Burası da 195 olacak. Şimdi 78, kosinüs 78 birinci bölgede her şey artı olduğu için bu da artı olacak. Şimdi burası bakın çarptığımızda neydi? 195'ti. Tanjant 195 demek. Yani 3. bölgede tanjant artı, burası artı olacak. Çarptığımızda sonuç artı olacak. Şimdi aynı şekilde 15 ile 13 çarptığımızda neydi? 195'ti yazdım. Şimdi bu sefer de 24 ile 13'ü çarpalım. Burası 12, elde var 1, 6, 7 olacak. Aynı zamanda burası 4, burası da 2 olacak. Toplayalım. Burası 2 oldu. Burası 312 oldu. Bu da kaçıncı bölgede? 4. bölgede. Şimdi sinüs 195 demek 3. bölge demektir. Burası 3. bölgede sinüs eksi demektir. Burası eksi olacak. Kotanjant 312, yani burası artık 312 idi. 4. bölgede kotanjant eksi olduğu için burası eksi olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yani eksi artı artı. Cevabımız C.
Şimdi indirgeme yapılırken mutlaka bildiğimiz açıya indirmemiz lazım. Ya 30 olacak, ya 60 olacak, ya 45 olacak. Ama bu şart değil ama şöyle yapalım. Hani sonucunu bulmak istiyorsak eğer. Şimdi şöyle yapalım. Önce bölgeyi bulacağız. Şimdi kosinüs 120 ne demektir? Kaçıncı bölgedir? İkinci bölge. Bunu bir yazalım. Şimdi bu ne demektir? Bakın şimdi kosinüs 180'den ne çıkartırsam 120 olur? 60. Demek ki bu şekilde 60'a indirgeyeceğim. Kaçıncı bölgeydi? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs neydi? Eksiydi. Yazdım. 90 ve 270'li isim değişiyor. Diğerlerinde değişmiyor. Yani burası direkt kosinüs 60 olarak yazılmış olacak. Bir de 2 ile çarparsam bunu eksi 2 tane kosinüs 60 olmuş olacak. 210'a bakalım. 210 kaçıncı bölgede? 3. bölgede. Peki 3. bölgede sinüs nedir? Eksidir. Dursun şimdi. Ben bunu şöyle yapıyorum. Bakın. Şimdi 180'e ne eklersem acaba 210 olur? Tabii ki de 30 eklersem. Kaçıncı bölgeydi? 3. bölgeydi. 3. bölgede sinüs neydi? Eksiydi. İsim değişmeyeceğinden dolayı burası da sinüs 30 olmuş olacak. 4 ile çarparsam eksi 4 çarpı sinüs 30 olacak. Buraya bakalım şimdi. Tanjant 225 demek 3. bölgede demektir. 3. bölgede tanjant artı. O zaman şöyle yapalım. Şimdi tanjant 180'e ne eklersem acaba 225 olur? 45 eklersem değil mi? Şimdi burada 180'de isim değişmeyecek. Bizim açımız 225 olduğu için 3. bölgede ve tanjant 3. bölgede artıdır. Direkt ne yazacağım? Buraya tanjant 45 yazacağım. Peki üçgen yardımıyla kosinüs 60 ne demek bulmaya çalışalım. Sinüs 30 ne demek bulmaya çalışalım. Bak şimdi normalde özel üçgenlerden bildiğimiz bir şey var. Neydi o? Burası 90, 90, burası 30 olsun, burası da 60 olsun. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 30'un gördüğünün 2 katı, 30'un gördüğünün kök 3 katı da 60'ı verecek. Yani 60'ın gördüğünü verecek. Şimdi kosinüs 60 demek komşu dik kenar bölü hipotenüs. Yani burası 1 bölü 2 olacak. 2'ler sadeleşirse ne kalacak? Eksi 1 kalacak. Sinüs 30 da aynı şekilde karşı dik kenar bölü hipotenüs olduğundan burası da 1 bölü 2 olacak. Eksi 4 ile sadeleştirince burası eksi 2 olacak. Tanjant 45 zaten 1'dir. O zaman bu birler gitti. Ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Şimdi bunun sonucunu soruyor. Ama dikkat edersek şurayı kaçırmayalım. Normalde tanjant 45 1'di ama burada 6 var. 6 çarpı 1'den burası 6 olacak. Düzeltiyorum. Şurası gitmedi. Eksi 1 oldu. Eksi 2 ile eksi 1'i topladığımda eksi 3 olacak. 6'dan 3 çıkardığımızda cevabımız 3 olacak. Tekrar hatırlatalım. Buradaki 6'yı buraya eklemeyi unuttuk. Onu direkt sonuca eklemiş oldum.
Hangileri yanlıştır demiş. Şimdi 5pi bölü 2 esas ölçüsünü bulalım. Yani 5pi'yi paydanın 2pi katına böleceğim. Yani 4pi'ye bölüyorum. Burada bir defa var. Burası 4pi oldu. Kalan ne olacak? Pi. Buradaki paydamız 2 idi. Demek ki esas ölçümüz pi bölü 2. Bakın şimdi. Artık burası ne oldu? Bakın pi bölü 2 olmuş oldu. Bir kere önce bölgeyi bulacağım. 90'dan herhangi bir sayı çıkardığımda mesela 10 çıkardığımda 80. Kaçıncı bölgede? Birinci bölgede. Bakın birinci bölgeyi bulduk. Yani bölgeyi bulduk daha doğrusu. Birinci bölgede her şey artıdır. 90 olduğu zaman burada isim değişecek. Yani burası sinüs ise ne olacak? Kosinüs olacak. Açımız ne? X. Direkt bu açıyı ne yapıyorum? Yanına yazıyorum. Bu doğru. 7 pi bölü 2. 7 pi'yi paydanın 2 pi katına böleceğim. Yani 4 pi'ye böleceğim. Kaç defa var? Bir defa var. Değil mi? Kalan ne olacak? 3 pi olacak. Burada bölü 2 sabit. O zaman burası ne olacak? 3 pi olacak. 3 pi bölü 2 demek ne demektir? 270. 90 ve 270'de isim değişecek. Ama önce bölgeyi bulacağız. Şimdi 270'e herhangi bir sayı ekleyin. Dar bir açı olsun. 280 değil mi? Peki 280 kaçıncı bölgede? 4. bölgede. 4. bölgede kosinüs nedir? Artı. Yazdım. 270 ve 90'da isim değişir. Burası kosinüsken ne olacak? Sinüs olacak. Demek ki burası da doğru olacak. Yani B de doğru. Şimdi geldik C şıkkına. 90. Yani ben esas ölçüyü bulurken 2pi ekliyorum değil mi? 2pi eklediğimde burası ne oldu? 3pi bölü 2 oldu. Peki 3pi bölü 2 demek, şuraya yazalım. 270 demektir. 270'e bir sayı eklediğimde 4. bölge. 4. bölgede tanjant eksi olduğu için burası eksi olacak. Tanjant neye dönüşecek? Kotanjantı. Demek ki burası kotanjant x olacak. Bu da doğru. 13 pi demek esas ölçüsü pi demektir. Şimdi bir kere şöyle nasıl pi demektir? Şimdi 12 pi turladığı için her iki pi de sıfırlandığı için burası sıfır olacak. Artı ne olacak? Pi olacak değil mi? 180 derecede isim değişmez. Bakın. Şimdi 180'den herhangi bir sayı çıkardığımda 170 ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir? Pardon, düzeltiyorum. Kotanjant nedir? Eksidir. Peki isim değişmeyeceğinden dolayı burası ne olacak? Kotanjant x olacak. Bu da doğru. Bakalım sekanta. Şimdi burada 90 derece olduğu için mutlaka isim değişecek. Yani burası sekant değil de kosekant olmak zorunda. O yüzden E şıkkı yanlıştır.
Şimdi içerideki açıların esas ölçüsünü bulalım. Yani şöyle başlayalım. 17 pi'yi paydanın 2 pi katı olan 6 pi'ye bölelim. Kaç defamız var? 2 defamız var. Burası ne olacak? 12 pi olacak. Çıkardığımızda 5 pi olacak. Hemen paydaya da 3'ü yazacağız. Burası ne oldu? 5 pi bölü 3 olmuş oldu. Yazdık. Şimdi 21 pi'yi paydanın 2 katı olan 12 pi'ye böleceğim. Burası kaç defa vardır? Bir defa vardır. 12 pi diyeceğim. Burası da ne olacak? 9 pi olacak. Bölü 6 olacak. 9 pi bölü 6 demek aslında 3 ile sadeleştirirsek bunları 3 pi bölü 2 demektir. Şimdi burası ne oldu? 270 oldu değil mi? Şimdi o zaman bu kosekant demek ne demektir? 1 bölü sinüs demektir. 1 bölü sinüs 270. Kaçtır? Eksi 1'dir. Burası da ne oldu? Eksi 1 olmuş oldu. Tamam. Şimdi buraya bakalım. Sekant 300 demek. Şimdi normalde biz burada esas ölçüsünü bulduk ya. O zaman ben bunu tekrar açıya dönüştürüyorum. Bakın şurası ne oldu? 180 yazdım. 183'e böldüm 60. 60 çarpı 5 300 olmuş oldu. Peki sekant 300'ü bulalım. Peki sekant 300 demek ne demektir? Ona hesaplamaya çalışalım. Şimdi ben bu 360'tan 60 çıkartırsam 300'ü bulmaz mıyım? Evet. Bölgemiz kaçıncı bölgede? 4. bölgede. 4. bölgede sekant demek kosinüs demek değil ya. 1 bölü kosinüs demek zaten. Kosinüs artı olduğu için sonuç ne olacak? Artı olacak. Peki isim değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Buraya ne yazacağım? Sekant 60 yazacağım. Aslında sekant 300 demek sekant 60 demekmiş. Peki bu demek 1 bölü kosinüs 60 demektir. Dikkat. Peki kosinüs 60 demek ne demektir? 1 bölü 2 demektir. Bunu yazdık. Takla atarsak burası ne olacak? 2 olacak. 2'den 1 çıkardığımızda sonuç D şıkkı olmuş oldu. Şimdi fonksiyonlardan bildiğimiz bir şey var. Şimdi f'in içerisine eksi x yazdığımızda bu eksi kayboluyorsa, yani yutuyorsa diyelim. Biz buna ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz. Peki f'in içerisine eksi x yazdığımızda bu eksi kusuyorsa, yani önüne düşüyorsa biz buna tek fonksiyon diyoruz. Hadi başlayalım. Ben buradaki f'teki x yerine eksi x yazarsam, yazalım. Eksi x'in karesi x kare oldu. Kosinüs eksi 2x demek kosinüs 2x demektir. Bakın ne oldu? Eksi kayboldu. Çünkü çift fonksiyondur kosinüs. Diğerleri tek fonksiyon olacak. Yani eksiği kusacak. Şimdi sekant ile kosinüs çift fonksiyondur. Başka çift fonksiyon yoktur. Burası çift fonksiyon oldu.
Şimdi gx'e bakalım. G'nin içerisine eksi x yazdığımda acaba eksi kusuyor mu? Ne oldu? Eksi x. Bakın burası şuradaki tanjantın içerisindeki eksi x yazdım. X yerine eksi 4x oldu. Bu tanjant eksi kusacak ya. Burası ne olacak? Eksi tanjant 4x olacak. Eksi parantezine aldığımda bakın ne oldu? X artı tanjant x oldu. Bakın eksiyi ne yaptı? Önüne kustu. Bu nedir arkadaşlar? Tektir. Bu elendi. Şimdi buna bakalım. Ben şimdi h'ın içerisine eksi x yazdım. Bakın şimdi ne oldu? Eksi x çarpı sinüs eksi 3x oldu. Buradaki eksi kustu mu sinüsü? Bak sinüs olduğu için kustu. Buradaki eksi de çarpıştı, ne oldu? Artı oldu. Ve bakın eksi kayboldu. Yani x çarpı sinüs x oldu. Eksi kaybolduysa bu nedir? Çift fonksiyondur. 1 ve 3 doğru cevap olmuş olacak. Şimdi doğrusal açı olduğu için şurası ne olacak? 30 olacak. Tamamı 180 derece olması için. Tanjant 30 demek değil midir burası? Bakın şurası tanjant 30 demek. Bu da ne olur? 1 bölü kök 3 olmuş olacak. Hatta da bunu şöyle yazarız. Kök 3 bölü 3 olacak. Tanjant 150. İkinci bölgede olduğu için burası eksi bakın kök 3 bölü 3 olmuş olacak. Yani eksi 3 kök 3 bölü 3 olacak. Şimdi şöyle yapalım. Bunlar gitti. Burası eksi kök 3 olacak. Sol taraf. Tanjant 30. Kotanjant 30 birbirinin tersi. O zaman burası normalde kotanjant 30 ne olacak? Tersi olduğu için 3 bölü kök 3 olacak. Bak şimdi. Kotanjant 152. bölgede eksi olduğu için burası eksi 3 bölü kök 3 olacak. Kök 3 ile genişletirsek eksi 3 kök 3 bölü 3 olacak. Bunlar gider. Burası da aynı zamanda eksi kök 3 olacak. Topladığımızda eksi 2 tane kök 3 olmuş. Şimdi katsayısı en küçük olan kimse ona benzetmeye çalışacağız. Mesela burada katsayısı kimin küçük? 6. Demek ki ben bunu 6'ya benzetmeye çalışacağım. Yani ben bunu şöyle yazacağım. Bakın eksi 6b eksi b şeklinde ayırmış olacağım. Tekrar düzenleme yapalım. Sinüs yazdım. İçerisine 6 parantezini aldığım için burası ne olacak? A eksi b kalacak. Dışarıda eksi b olacak. Zaten a eksi b'yi ne bulduk? Yani ne vermiş daha doğrusu? Pi bölü 4 vermiş. Buraya ne yazacağım? Pi bölü 4 yazmış olacağım. Sadeleştirirsem burası ne oldu? Sinüs. Bakın 3 pi bölü 2 oldu. Eksi b. İndirgeme yapacağım. Yani 270'ten herhangi bir sayı çıkartın ve 10 çıkartabilirsiniz sürekli. 10 çıkardığımızda 260 değil mi? 260 demek 3. bölgede demektir. Peki 3. bölgede sinüs ne demek? Eksi demektir. Bir kere eksi yazdık. Bölgeyi bulduk. İşareti bulduk. Peki 270'te isim değişiyor mu? Evet değişiyor. O zaman sinüs neye dönüşüyor? Kosinüse dönüşüyor. Açımız ne olacak? Bakın burada ne varsa B var. B. Doğru cevap E şıkkı.
Şimdi hemen A ile C'yi birleştirelim. Bak şöyle birleştirdik. Peki burada bir şey çıkarmamız lazım. Şimdi burada ne vardır? Pisagor bağıntısı vardır değil mi? 2 kök 3'ün karesi burası ne olacak? 12 olacak. Kök 13 demek 13 demektir. Şimdi bunların bakın toplamları ne olacak? 25. 25'in kök içerisinde aldığında 5 olmuş olacak. 5, 12, 13 üçgeni hangi durumda olur? 90 derecede olur. Yani şeyde dik üçgende olur daha doğrusu. Şimdi bunu bulduk. Kosinüs BCD. Peki kosinüs BCD neresidir? Şimdi kosinüs BCD ifadesi bakın şurası tamamıyla, hatta biz buraya alfa diyelim. Alfa artı 90. Bak şimdi bizden ne istiyor bu adam? Kosinüs 90 artı alfa istiyor. Peki 90'a herhangi bir açı eklersek 100 olur. 100 kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs eksi olacak. 90 olduğu için isim değişecek burası. Ne olacak? Sinüs olacak. Açımız ne? Alfa, sinüs alfa. Aslında bizden eksi sinüs alfa istiyor. O zaman bakın karşı dik kenar bölü hipotenüs, yani eksi 2 kök 3 bölü 5 olmuş olacak. Doğru cevap. Yılın en sıcak ayı Ağustos demiş. Şimdi 7'yi yazdığımızda 30 olmuş oluyor. O zaman demek ki Temmuz olacak. Burası yanlıştır. Yılın en sıcak ayının ortalama sıcaklık değeri yılın en soğuk ayının sıcaklık değerinden 40 santimetre fazlaymış. Şimdi ben 1 yazdığımda ne olur burası? Pi bölü 2 olacak. Yani eksi 10 olmuş olacak. En soğuk eksi 10. En sıcak 30. Arasındaki fark 40 doğru. Mart ve Kasım aylarının ortalama sıcaklık değerleri birbirine eşittir. Şimdi Mart dediğimiz T3 demektir. Değil mi? Peki Kasım dediğimiz 11. aydır. Evet, bunlar acaba birbirine eşit mi? Bakalım. 3 yazdığımızda 5 oldu. Bakın şimdi 10 eksi 20 çarpı sinüs. Şimdi burada 3 yazarsak 5 pi bölü 6 olacak. 180 yazarsam 30 çarpı 5'ten 150 olacak. Burası sinüs 150. Aslında sinüs 30'la aynı. Peki sinüs 30 neydi? Üçgen yardımıyla burada hatırlatmaya çalışalım. Şimdi burası 30, 30'un gördüğü 1, 60'ın gördüğü 30'un gördüğünün kök 3 katı olacak. Burası da ne olmuş olacak? 2 olacak. Sinüs 30 karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani burası 1 bölü 2 olacak. Sadeleştirdiğimizde 0 olmuş olacak. Aynı zamanda T11'de bu değeri verdiği için bunlar birbirine eşittir. O yüzden burası da doğru olacak. Yani 2 ve 3 doğru seçenek olmuş olacak. Şimdi direkt E seçeneği yanlış diyebilirsiniz. Çünkü buradaki sinüs değeri pozitif olduğu için burası eksi vermiş. O zaman demek ki burası yanlış olacak, ifade edilemez çünkü orası eksi.
Şimdi sıralamayı şöyle yapalım. Bunu grafik üzerinden daha net bir şekilde anlatmaya çalışalım. Bakın şöyle bir grafiğimiz var. Peki yatay olan neydi? Kosinüs. Dikey olan da sinüs. Şimdi bizim neyimiz var? Birim çemberimiz var değil mi? Şöyle bir birim çemberi çizmeye çalışalım. Burası birim çemberi. Şimdi açılarımız 10 değil mi? Peki bir de neyimiz var? Tanjant eksenimiz var. Hemen şöyle bir tanjant ekseni çizelim. Peki. Şimdi burada mutlaka her birinin ya sinüs, tanjant ya da kotanjant, kosinüs olması lazım. O zaman demek ki ben buradaki kosinüs 10'u neye benzetmeye çalışacağım? Sinüse. Yani sinüs ne olacak burası? 80 olacak. Tamam. Şimdi önce 10 derece başlayalım. Şimdi 10 derece geldim. Benim iz düşümüm sinüs olacak. Dikkat. Şimdi 10 derece geldim. Birim çembere dokunduysam eğer, bakın birim çembere dokunduysam kime iz düşümü alacağım? Sinüse. Demek ki burası ne olacak? X değeri olmuş olacak. Birazcık daha gidersem tanjant değeri bunun birazcık da üstünde olmuş olacak. Biz buna ne diyoruz? Z diyoruz. Tamam. Peki sinüs 80 ne olacak? Peki sinüs 80 burası 10'du ya. Sinüs 80'de şöyle bir şey olacak değil mi? Kimi iz düşümü alacağım? Sinüse. O zaman burası da bize neyi verecek? Y'yi vermiş olacak. Demek ki en büyüklerimizden değil de küçükten büyüğe doğru yapalım. X'imiz en küçük olacak. Z'miz en büyüklerimiz de Y olmuş olacak. Yani X küçük, Z küçük, Y olan B şıkkı cevabımız. Şimdi mutlaka sıralama yaparken dar açıya düşürmemiz gerekiyor. Bir de ya sinüs tanjant olacak ya da kosinüs kotanjant olacak. Ben bunun sinüs kalmasını istiyorsam o zaman 180 veya 360'ı kullanmam gerekiyor. Ya burası ne olacak? Sinüs 180'e ne eklersem 260 yapacak. Artı 80 eklersem. Peki kaçıncı bölgedeyiz biz? Şu anda kaçıncı bölgedeyiz? Üçüncü bölgedeyiz. Üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Peki isim değişiyor mu? Hayır. Direkt ne yapıyorum? Sinüs 180 yazıyorum. Eksi. Kosinüsün değişmesini istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. Kosinüs 270. Yani 270'ten ne çıkartırsam 250 olur diyorum. 20. Demek ki burası 20 olacak. Şimdi 250 demek kaçıncı bölgedir? Burası 3. bölge. 3. bölgede kosinüs ne olacak? Eksi olacak. Bu eksi. İsim değişiyor mu? Evet. Burası da ne olacak? Eksi sinüs 20 olacak. Aynı şekilde bunun da dar açıya düşürmem gerekiyor. Tanjant diyeceğim. Tanjant diyeceğim. Burası 180 eksi ne olacak? 45 olacak. Peki burası kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede tanjant eksi olduğu için burası eksi tanjant 45 olacak. Şimdi sıralama yaparken nasıl yapacağız? Normalde bunlar eksi olmamış olsaydı biz grafikten net bir şekilde anlatmaya çalışalım. Bir grafik çizelim. Burası sinüs ekseni. Burası da kosinüs ekseni olsun. Bir de hemen şöyle bir çember çizelim.
Burada daha net bir şekilde anlamaya çalışalım. Bir de neyimiz var? Tanjantımız var. Bu tanjant eksenini çizdik. Şimdi burası kosinüs, burası da sinüs ekseni, burası da tanjant ekseni. Şimdi bunları sanki pozitifmiş gibi sıralamaya çalışalım. 20 ile 80 arasında yorum yapacağız, tamam mı? Şimdi eğer bunlar zaten bakın pozitif olmuş olsaydı C zaten içlerinde en büyük olacaktı. Şimdi başlayalım. Sinüs 20 ve 80'den başlayalım. 20 burada değil mi? Buraya dokunduk. İz düşüm neresi olacak? Sinüs olacak. Demek ki burası B olmuş olacak. 80 demek birazcık daha yukarısında olduğu için şurası olmuş olacak. Bu da bize neyi verecek? A'yı verecek. Eğer pozitif olmuş olsaydı bakın ne olacaktı? A B'den büyük olacaktı. Negatif olduğu için ters çevireceğim. Yani C küçük, A küçük, B şeklinde cevabımız olacak. O da bize neyi verecek? D şıkkını vermiş olacak. Şimdi öncelikle şunu göstermeye çalışalım. Kosinüste açı büyüdükçe değerimiz ne olacak? Küçülmüş olacak. Neden bak şimdi. Bir birim çember çizelim. Bunu burada göstermeye çalışalım. Şöyle bir birim çemberimiz olsun. Şimdi açımız nedir? Bakın açımız küçük açı değil mi? 10 derece olsun. İz düşümü kosinüs olduğu için burası. Açı büyüdükçe ne oluyor değerimiz? Bakın küçülmüş oluyor. Açı büyüdükçe değerimiz küçülmüş oluyor. Açı büyüdükçe değerimiz küçülmüş oluyor. Şimdi o zaman kosinüs 0 demek 1 demektir. O zaman burası ne olacak? Kosinüs 1 olmuş olacak. Tanjant 0 0 demektir. Burası ne olacak? Kosinüs 0 olmuş olacak. Şimdi sinüs 30 1 bölü 2 demektir. Burası da kosinüs 1 bölü 2 olmuş olacak. Şimdi küçük olan açı, bakın küçük olan açı, yani açı küçüldükçe ne olmuş olacak? Değerimiz büyük olmuş olacak. Mesela en küçüğümüz burada ne olacak? En büyük olacak. Sonraki hangisi var? Z var. Sonra kim olacak? X'imiz olacak. Doğru cevap. Şimdi 45 ile 60 arasında ne verelim buraya? 50 verelim, tamam mı? Açımız 50 olsun. O zaman şöyle olsun. Burası kosinüs 50 olacak. Burası kosinüs 100 olsun. Burası kosinüs ne olacak? 150 olsun. Bunları dar açıya düşürelim. Şimdi dar açıya düşürürken ne yapacağız? Şimdi ben diyeceğim ki kosinüs 180'den ne çıkartırsam 100 olur. 80 çıkartırsam. Peki kosinüs 100 kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir? Eksidir. O zaman burası eksi. İsim değişmeyeceğinden dolayı 80. Yani kosinüs 80 olacak. Eksi. 150 için şöyle yapalım. Şimdi aynı şekilde acaba ben burada şunu düşünebilir miyim? Bakın kosinüs 180'den ne çıkartırsam 150 olur. Bunu düşünmeye çalışalım. Burası 30 olacak değil mi? Peki kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir? Eksidir. O zaman isim değişiyor mu? Hayır. Kosinüs 30 olacak. Tamam.
Şimdi kosinüs 50'miz var. Bir kere en büyükleri hangisi olacak? X'imiz olacak. Kesinlikle en büyükleri x'imiz olacak. Eğer bunlar artı olmuş olsaydı, bakın artı olmuş olsaydı en büyüğümüz ne olacaktı? Z olacaktı. Sonra Y olacaktı. Eksi olduğu için tam tersi Z küçük Y olmuş oldu. Demek ki buradan Y gelecek, sonrasında ne gelecek? Z gelmiş olacak. Yani X büyük değil mi? Y büyük Z olan doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak.